Merhaba arkadaşlar. Show TV'nin soluk soluğa izlettiren dizisi Siyah Kalp'in yeni bölümünden heyecan verici haberlerle karşınızdayım. 11. bölümün 3. tanıtımı yayınlandı ve olaylar iyice kızışıyor. Gerilim dolu anlar, beklenmedik gelişmeler ve sırların ortaya dökülmesiyle dolu bir bölüm bizleri bekliyor. Hazır olun. Öncelikle 10. bölümde neler yaşandığını kısaca hatırlayalım. Nuh ve Melek, Tahsin'in koruması altındaydı. Cihan ise ikizlerin peşindeki gizli gücü araştırmak için Samet ile birlikte çalışıyordu. Sumru, kendi ayakları üzerinde durmak istiyordu ama Samet engel olmaya çalıştı. Samet'in basın toplantısıyla Sumru'dan boşanma kararı Kapadokya'yı kasıp kavurdu. Çocuklarının tepkisi ise oldukça sertti. İnternette dolaşan görüntüler, Nuh, Melek ve Cihan arasında büyük bir tartışmaya neden oldu. Sevilay'ın Cihan'a boşanma sorusu, konağı yeniden karıştırdı. Hikmet ve Sevilay yine karşı karşıya geldi. Tahsin'in Cihan ve Samet'e Samet'in iyileşmesini sakladığını açıklaması ise büyük bir şok etkisi yarattı. Nihayet ise Sevilay'ın peşinden giderek Sevilay'a gerçek babasının başkası olduğunu söyledi. Ve şimdi 11. bölümün 3. tanıtımıyla karşınızdayız. Tanıtımda Sevilay'ın yaşananlardan dolayı Cihan'a hesap sorduğunu görüyoruz. Bu hesaplaşma nasıl sonuçlanacak? Sevilay'ın öfkesi Cihan'ı nasıl etkileyecek? Tanıtımda ayrıca Nuh'un Melek'in yanında olmasını görüyoruz. Bu ikilinin arasındaki bağ daha da güçlenecek mi? Ya da yeni sorunlar mı ortaya çıkacak? Ama asıl bomba, Melek'in gözyaşları içinde bir bebeği olacağını itiraf etmesi. Bu itiraf, tüm dengeleri altüst edecek gibi görünüyor. Baba kim? Bu durum Nuh ve Melek'in ilişkisini nasıl etkileyecek? Cihan'ın tepkisi ne olacak? Bu beklenmedik gelişme, dizinin gidişatını tamamen değiştirebilir. Yeni bölümde, geçmişte yaşanan olayların sonuçlarıyla yüzleşmeler, beklenmedik ittifaklar ve sırların açığa çıkmasıyla dolu bir bölüm bizleri bekliyor. Her şeyin daha da karmaşıklaşacağı kesin. Siyah Kalp, Perşembe akşamı saat 20.00'de Show TV'de. Sakın kaçırmayın. Bu bölümde neler yaşanacağını tahmin bile edemiyorum. Sizce neler olacak? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki bölüm analizinde görüşmek üzere.